Eğer o taraftan biri olsaydı bugün potada ortadaydı. Sen şu an göklerdeydin.
Abi bu ne ya?
Bazı şeyleri bence konuşman gerek.
O çıkıyor böyle şeyler diyor, bu çıkıyor böyle şeyler diyor. Ben yazmadım buraya yazıları. Ağzımı açtıracaklar benim ama gerçekten içimde çirkinleşemiyorum.
Hayır, düşünerek yap bazı şeyleri ama
İşte kimse abi mesela kadınlar hiç mi suçlu değil?
artık yani iyi olmadığından da iyiymişsin gibi görünmene gerek yok. Tam tersi.
Bak şurayı bir okur musun? Şurayı bir okur musun? Sadece şurayı.
Evet.
İşte bu dudaklarına bilmem ne yaptıran arkadaş bana böyle şeyler yazıyor. Ama gelip burada Tuncay sen şöylesin, Tuncay sen böylesin diyor.
Olabilir. Duyguları değişmiş.
Niye değiştiğini çok iyi biliyorum. Çünkü bana burada ben içerideyken yığınla not yolladılar. Pınar bana not yollamadı mı? Yolladı. Çamaşırlarını yıkatma, Meral'le konuşma, onunla yapma, bunu yapma. Ben sevgilim gibi davranma diye, kimsenin benim sevgilim değil böyle davranmasını istemiyorum diye uyarıda bulundum içeriden. Pınar sonra sosyal medya hesabından benim için ütopya bitmiştir diye bir yazı paylaştı mı?
Hiç hatırlamıyorum. Yani ama hiç hatırlamıyorum.
Paylaştı, bana bilgisi geldi misafirlerden. Demek ki burada belli oluyor. Beni savunmuşsun, savunmamışsın. Ben zaten beni savunduğun için sana elimden geldiğince burada destek oldum. Ama sen sırf o zaman yaşadığın şeyleri bir şekilde niye böyle bir harekete girişiyorsun ki yani? Zaten vereceğin kadar zarar vermişsin. Daha zehrinin hepsini akıtmanın ne anlamı var?
Bence sen de bunları oku Tuncay.
Hırslarınız bu kadar kör mü etti sizi? Bu kadar mı mahvetti? Abi adamlar her şeyi adamlar yaptı. Ben sadece kendi yolumu çizmek istediğim için adamlar giderken sarıldı. Giden kişi yüzüme tükürdü benim. İki tane adam kötü, her şeyi onlar yaptı. Burada herkes notlaştı. O ona bir şey söyledi. O öbürü dışarıda sevgilim gibi millete saldırdı. Ona buna dava açtılar. Böyle oldu. Falan oldu filan oldu. Kitaba yığınla notlar yazıldı. Bilmem burada hareketler yapıldı bir ton. Neler neler biliyorum. Sırf diyorum ki bana soruyorlar iddia mevzusu nedir diyorlar. Diyorum ki ben halen birine zarar vermek istemiyorum. Çünkü konuşursam batacak, ölecek. Ama anlamıyorum.
Konuşacaksın.
Anlamıyorum. Giderken yine kötü olan ben oluyorum. Yine lafları yiyen kişi ben oluyorum. Ve bak o insanların önünde ona şunu dedim sadece, seni satmayacağım dedim.
İlginç tarafı bu iddia olay.
Seni satmayacağım. Bu insanların önünde seni satmayacağım dedim yani. Başka hiçbir şey demedim.
Çok da güzel bir cümle kurdun orada.
Şu iddia olayında şöyle bir şey diyeceğim. Hani böyle bir Serkan'la senin aranda bir iddia vardı ama bu iddia Meral'la alakalı değildi deniliyordu. Pınar gitmeden önce de bu konu tamamen değiştirildi. Tuncay bunu Serkan'a karşı yapıldı dedi. Bu çarptın mı?
Hatta direkt iddia sana kaldı.
İşte onu diyorum.
He, sana kaldı. Ve o zaman Serkan sen niye buna başta pay çıkardın da şimdi fikir değiştiriyorsun?
İhale yine bana kaldı.
Bana kafa ben bu zaten iddia konusunda dışarıda söyleriz.
Ya bir şey diyeceğim. Bak ben çok iyi biliyorum. Bir cümlelik şeyi var onun. Bir cümlelik vadesi var.
Tamam.
Ama ben bunu söylediğim zaman bir görüntüsü yok. Bir sesi yok. Bu adam pillerimiz çıkıkken bir şey söyledi bana. Ben de güldüm. Benimle alakalı bir şey değil ha. Ben de güldüm.
Hı.
Anladın mı? Bu kadar. 5 saniye. Ama benimle alakalı bir şey değil. Şimdi o hareketinden dolayı başka bir şey döndü burada. Bunu zaten biliyordu Pınar. Burada sadece ben söyledim diye herkes duydu diye bunu dillendirdi, bakma.
Meral'de. Meral de biliyordu.
Anladın mı? Meral de biliyordu.
İşlerine geldi Tuncay'cığım.
Sordum zaten Meral'e. Not yazmışım ben sana diyelim. Serkan senden hoşlanıyor böyle böyle. Peki ya o zaman bu çocuk sana o notu yazdığında niye konuşmadın da Serkan'la samimi olmaya devam ettin?
Tuncay şu an Serkan işte bu notu olmayan notu kullanıyor ama.
He? Serkan istediğini kullanabilir. Herkes istediğini kullanabilir bak. Herkesin canı cehenneme. Gerçekten canı cehenneme ya. Ben bugüne kadar bu insanlara karşı böyle insanların yanında mücadele verirken ben çok büyük yanılgılar, ben körmüşüm ya. Benim gibi bir adam körmüş. Çünkü yakınımdaki zehirli otları görmemişim.
Evet.
Adamın yüzüne bakıyorum, şey akıyor yani.
Ben de görmemiş.
Biri konuşuyor, kafasından 50 bin tane tilki dönüyor. Ben ne yaptım? Gerçekten o kadar safım, o kadar sinirleniyorum ki şurada yazdıkları notları okumadım diye kendime çok kızıyorum. Sen ne konuşuyorsun ya, al bakayım bu benim yazımı, bak bakayım tarihine diyemedim yani. Niye? Çünkü ben böyle bir adam değilim. Mis kokulum yazarken çok iyiydi ama bana hayranlık sözcükleri yağdırırken çok iyiydiniz. Ama ben sırf sizinle yürümediğim için korunamadın şu an. Bak çektin gittin.
Evet.
Seninle yürümediğim için. Sen bunu bildiğin için bana saldırdın şu an. Niye? Ben zaten düştüm, senin de paçandan çekeyim diye. Çünkü benimle yürüyecekleri zaman burada korunacaklardı. Evet. İnsanlar gidin Noyan'a, Pınar'a, gidin Tuncay'a destek olun. Çünkü o zor zamanlar geçirdi. Gidin destek olun diye içeri soktular onları. Başkasını da sokabilirlerdi. Şimdi ne oldu? Pınar, ben sadece onunla yürümediğim için, kendi kararlarımı aldığım için ve bunu gerçekten Pınar'ın o kadar büyük etkisi var ki bu hareketimle. Çünkü kimse bana burada hiçbir Allah'ın kulu diyemez yani. Biz senin özgürleşmen için gitar aldık falan aldık filan aldık.
Öyle demedim diyor bugün.
Yani demesin, istediği kadar desin bakalım. Ben neye sinirlenmişim kafe mutfağında. Açıp izlesinler.
Tuncay ben
Şurada otururken bana iyi idare ettin ha derken bir patron gelip çırağına böyle söylüyormuş gibi söyledi. O yüzden Pınar'a şu mesajı verdim sürekli alt metin olarak. Direkt söylemedim kalbi kırılmasın diye. Bak Pınar, sen yoktun ben vardım. Sen geldin ben vardım. Sen gittin ben vardım. Sen yine geldin yine ben varım.
Evet.
Bu kadar. Hani bunu aklına sok. Ben çırak değilim. Buradaki her şeyi tahmin edebiliyorum. Senin böyle düşüncelerin olduğunu tahmin ettiğim için konuş. Yani yolumu ayrı çizdim. Ne kadar doğru bir karar vermişim. Niye sırf senin yanında yürümedim diye iddia olayını bana yükledin? Niye? Tuncay zarar görsün diye. İlk dokunulmazlık açıkladığında Pınar ne dedi? İki kişinin gerçek yüzü düşecek. Ne demek? Serkan ve Tuncay'ın gerçek yüzü düşecek. Kimden oy alıyor Pınar? Serkan severlerden, Tuncay severlerden. Evet, Pınar'ı sevenler de var.
Herkesi seven var Tuncay.
Var. Beni ilgilendirmiyor şu an.
O önemli değil yani.
Beni insanların davranışı ilgilendiriyor şu an.
Aynen öyle.
Zehirini herkes bir şekilde birini zehirlemeye çalışıyor. Ben zaten öldüm, giderken yanımda birini götüreyim.
Bir şey söyleyeyim mi? Şeylerle mücadele ederken